Selamünaleyküm sevgili UHVED bağışlarımız. Afrika Çat'tan sizlere selam olsun. İnşallah sizlere almış olduğumuz zekat, sadaka, fitre ve fidyelerinizi dağıtmaya devam ediyoruz. Ve şimdi şu burada görmüş olduğunuz gibi buradaki köyün ablalarımızın, hanımlarımızın inşallah şimdi sizlere vermiş olduğu bizlere zekat, sadaka, fitre ve fidyelerinizi dağıtacağız inşallah. Sizlerden almış olduğumuz zekat, sadaka, fitre ve fidyelerinizi dağıtmaya devam ediyoruz. Ve şimdilik de burada köyümüzün reisi var. Ben şimdi emanetlerinizi köyümüzün reisine teslim ediyorum. İnşallah kendisi buradaki fakirlere, miskinlere hediye edecek inşallah. Rabbim ebeden sizlerden razı olsun. Afrika Çat'tan sizlere selam olsun.
UHVED, Uluslararası Hizmet ve Yardımlaşma Derneği.